Niye çıkmıyor delik? Kapalı delik. Delik.
Sevgili ressam hanım kolay gelsin. Bal kız. Çok güzel oluyor.
Baba elim olmuş.
Ne olmuş? Tamam bir şey olmaz oğlum.
Prensesim.
Üstüne renk renk.
Balım.
Onun önün
Bu Elif Lale Efe mi?
Hı? Öyle parçalar gel.
evet önünde puzzle var. Baba mum
Yemek mi
Tamam
oldu mum.
yiyorlar?
kontrol edeceğim ben.
Oyun oynuyorlar.
Anne baksana mum mum.
Evcilik oyunu. Aa mor olmuşsun sen. Morlu çocuk.
Kağıt verin.
Bu parmak boyasından ha şey olmuş ya.
Ali Efe yer... Aa, Ali Efe diyorum pardon aşkım Ergün ya orada yerde A4 kağıtlar vardı getirebilir misin? Benim masanın orada.
Bu parmak boyası yerine
Bak vurmalı boy. <laughs>
Bitti. Bu senin için anne.
Bakayım. Bir tanem çok güzel olmuş eline sağlık.
Anne bu senin için.
Bu benim için mi? Çok güzel olmuş. Benim prensimin, benim tatlı oğlumun parmakları var burada.
Bak anne.
Çok güzel olmuş Efe'ciğim.
Mum oldu mum mum.
Onu koyun ben.
Sonra.
Yanına koy da onu da daha çabuk yaparız.
Baba mum mum mum.
Mor mor gel al yavrum al. Al bakayım.
Ama ama
Başla. Az dök boyaya az dök. Tamam mı? Az dök. Şekil yap.
ı, ı, ı,
Geliyor mu?
Geliyor mu?
ı,
Az kaldı.
Gelecek. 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 Biraz aşağıya indir bence onu.
Baba ben bunun şey e, bu puzzle'ları ayırıyorum.
Bakalım. Ah, geliyor.
Şimdi şöyle yap hayatım. O puzzle'ı da getir şunu yanına koy. Yanına koy.
Tamam ama ben bu puzzle'da olanları ayırıyorum.
Bak. Tamam.
Ayım Daha çok yaparız.
Hayır. Bak. Bu puzzle'ın ön tarafı böyle mi? Böyle.
Evet.
Başla. Şimdi daha çabuk, çabuk yaparız bu puzzle'ı.
Merhaba. Bu puzzle
Bu bitmek üzere zaten. Az kaldı.
Yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar. Kanalımızı ta abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
abone ol. Like atın arkadaşlar.
Evet. Elif puzzle yapıyor.
Baba nereye gidiyorsun? Baba elimi yıkıyor.